Herkese merhabalar. Bugün Ford Başar Sincan'dayız. Ford Kuga inceleyeceğiz. 1.0 motor. Bugün ST-Line en dolu paketi. Kırmızı. Şöyle arkadan göstereyim. Biraz tanıtacağım. Ondan sonra içine geçeceğim. Teknik özelliklerinden bahsedip işte artıları nelerdir, eksileri nelerdir, herhangi bir şey var mı? Onlardan bahsedip videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. YouTube'a kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eksiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Aracımız 1.0 olup 4x2 şeklinde geliyor. En dolu modeli. Maksimum gücü 125 beygir, maksimum torku 200 Nm. 7 ileri otomatik vitesimiz var. 1.6 litre. Şöyle önden tekrar bir göstereyim size. Önden böyle. Şu ön taraflarımız şunlar led. Çift ledlerimiz var. Ön tarafımız olduğu gibi parlak siyahla geliyor. Şöyle göstereyim. Az önce sordum. Ön taraflarımızda park sensörü herhangi bir şeyimiz var mı? Yok. Ön tarafımızda yok. Arka tarafımızda park sensörlerimiz geliyor. ST-Line yazımız burada. Buralarımız mat siyah. Tavan demirlerimiz mat siyah. Ama cam tavanımız opsiyon olarak ekstra olarak geliyor. Siz sipariş ederken isterseniz öyle oluyor. Aracımızın arka tarafı böyle. Arka tarafında şu küçük küçük noktalarda göstereyim şöyle. Küçük küçük noktalarımız park sensörü. Arka tarafımızı şöyle göstereyim tekrar. Arka tarafımızda böyle. Puma yazısı sadece bu araca özel. ST-Line paketi özel. Mat siyah geliyor. Normal diğer donanımlarda parlak siyah şeklinde geliyor. Rüzgar koruyucularımız var. ST-Line'e özel. Ayrıca bu far tasarıma sahip. Bagaja geçelim. Bagaj hacmimiz 456 litre olup Megabox dediğimiz birazdan göstereceğim. Ekstra bir havuzumuz var. Orası da 80 litre. Eğer şu ikinci koltuklarımızda yaslayıp tavana kadar bir malzeme, herhangi bir eşya koyarsak 1216 litreye kadar bize tasarruf sağlıyor. Şu belge. Şöyle görebilirsiniz. Şurası arkadaşlar nasıl diyeyim? Bu lamba çıkıyor mu? Yok. Bir saniye. Yok, lamba çıkmıyormuş. Burası ekstra. Stepne normal bildiğimiz herhangi bir jipte, araçta stepne gelmiyordu. Geliyordu daha doğrusu, özür dilerim. Bu aracımızda yok. Şuramızda bir basınç malzememiz var. Gösteriyorsam açılmıyor. Araç yeni olduğu için. Daha fabrikasyon sıfır. Onun için olmuyor. Yanında lastik sıvı doldurma paketi geliyor. Burada kompresörümüz var. Yardım kitimiz.
Bunlar paspaslarımız. Araç zaten yeni olduğu için belli. Böyle bir alan. Bunu ister yukarı koyun, ister aşağıya koyun. Herhangi bir yere koyun, sıkıntı olmaz. Böyle açıldığında bu şekil oluyor. Aracımızın uzunluğu 4 metre 207 santim. Dingil mesafemiz 2588 santimden, yani 2.588'den oluşuyor. Onun haricinde size bahsedebileceğim herhangi bir şey. Şöyle bakalım. Aracımız 7 ileri otomatik, 125 beygir. Başta da bahsettim, tekrar edeyim. 200 Newton tork metre. 1.0 benzinli EcoBoost. Ben az önce sordum buradaki yardımcı olan abi. Araç şehir içinde 5.1, şehir dışında 4.2, ortalama değerimiz 4.7 litre benzin yakmaktadır. Sordum elektrikli gelir mi araçlarınızın, malum fiyattan dolayı fiyatı da en son belirteceğim. Fiyattan kaynaklı olarak elektrik geleceği beklenmiyor. Aracımız S-Line paket, CT-Line paket, yani dolunun da dolusu, ST-Line jant, boya, işte ayna şeyi olsun, parlak görünümler olsun, her şey öyle. Şimdi içine geçelim, arka sıra açacağım. Şöyle ben bir koltukla ayarlayayım, döneyim. Arka tarafımız böyle. Şurada bir ses sistemimiz var, ondan bahsedeceğim. Şurada bir bardaklığımız, küçük bir şişe. Kapı tutacağımız camımız. Açma yeri krom. Şuralar sert plastik. Aynen, sert plastik. Bu ST-Line paket olduğu için ST-Line koltuk geliyor. İçi böyle. Şimdi içine tekrar geçelim. Evet, aracın içerisindeyiz. Aracımızın böyle BQ, özür dilerim. BQ Premium ses sistemi var aracımızda. Bluetooth ve USB bağlantı noktaları ön tarafta var. Oraya tekrar çekeceğim. Bahsedeyim. Tavanımızda bir adet lamba. Cam tavanımız yok. Şöyle yok. Opsiyon olarak geliyor. Ekstra siz sipariş ederken isteyeceksiniz işte ben cam tavan istiyorum diye. Burada şeylerimiz var. Şöyle lambayı açayım görünsün. Airbag'lerimiz var. Perde airbag diye geçiyor. Bu arka koltuklarımız da tekrar buradan devrilebiliyor ve öbür tarafa bagajımıza geçebiliyoruz. Burası tekrar böyle oluyor. Şimdi ön tarafa geçelim. Aracımızın şu anda ön tarafındayım. Şöyle şu menüyü şey yapalım. Aracımız bu şekilde bir şey yapayım. Şöyle geri şekilde menümüzü değiştirebiliyor muyuz? Ekran seçin, ekran seçme. Navigasyonumuz var. Ses sistemi, telefon. Ekran ayarları diyelim. Hızlı göstergesi, takometre, ölçümleri, eko eğitmeni. Her şey var. Var da var. Yani ne eksiği var ne fazlası var. Fazlası da var diyebilirim. Araç gayet şık. Hangi araçla size benzetebilirim? T-Roc. Ona keza.
Onun haricinde Citroen C5 Cross Airbag, o araçta zaten kıyaslanız araç gayet iyi yani. Premium sınıfına gayet güzel. F1 kulakçıklarımız var. Burası 8 inçlik bir ekranımız. Burası 12 inçlik bir ekranımız var. Kablosuz şarj aletimiz yer. Kablosuz şarjlık yerimiz. Bluetooth, küllük, işte USB, 7 ileri otomatik. Of, burası çok güzelmiş. Burası neon ışıklı. Tekrardan sorarım. Burada modlarımız var. Şöyle göstereyim. Normal modumuz. Ondan sonra bir gitti, tekrar özür dilerim. Modlarımız var. İşte yol modu, dağ modu falan, eko modu, sport, kaygan zemin ve toprak yol ve normal modlar şeklinde modlarımız var. Radyomuz böyle. Şimdi açmayın, ban telif yeriz. Ne olur ne olmaz. Uygulamalara girelim şöyle. Mobil uygulamalar. Bunu telefona bağlamamız gerekiyor. Ayarlarımız bu şekilde. Arkadaşlar bunun için üstüne jelatin var. Jelatin olduğu için ben de açmam. Araç bayi arabası olduğu için açmak istemiyorum. İzin almak gerekir. Burası haritamız. Haritamız açılıyor şu şekilde. Dörtlümüz bu şekilde. Şöyle yanıyor. Onun haricinde burası yine o. Bak burası deri. Şurası sert plastik. Burası yumuşak deri. Buradan kontrollerimiz var. Aynayı kontrol edebiliyoruz. Araç şu anda yarım kontak. Ben bunu bir durdurayım. Lambalarımız böyle SOS şeklinde geliyor araçlarımız. Çoğu araçta yok bu. Herhangi bir araç isterseniz gelmiyor. Aynalarımız burada. Sarı ışık geliyor. Ona keza burası da gayet iyi. Benim boyum 1.85 olduğu kanıtıyla ortaya bir durum atmak zorundayım. Aracın tavanı gayet yüksek. Yani ben bu şeyimle şöyle aynadan göstereyim. Bayağı mesafem var. Bir karış falan var. Onun haricinde klima sistemimiz bahsedeyim. Klima sistemimiz böyle. Şunu açayım bir. Şunu açalım şöyle. Klima sistemi buradan, buradan, oradan. Oradan şuradan BQ Light Premium. BQ Premium ses sistemimiz bulunmakta. Şu da herhalde nasıl diyeyim size? Orası da şerit takip sistemi herhalde. Bir bakayım. Aracımızda Isofix bağlantı noktası var. Kör nokta uyarı sistemi var. Çapraz trafik uyarı sistemiyle. Yani şu köşedeki herhangi bir aracı ben göremediğimde burada diyor ki hop kanka sağ tarafta aracım var, dikkat et diye bana uyarı yapıyor. HLA yani yokuş kalkış destek sistemimiz var. EBA var. Acil durum fren desteği, ESP elektronik denge programımız, ABS'miz var. Ford MyKey var. Anahtarsız girişimiz var. Diğer araçlarda ne diyorlar? Keyless Go.
Buradan sesi açıp kapatabiliyoruz bu etiketi. Arkadaşlar işte aracın şurasında şu etiket var, burasında bu etiket var. Araç bayisi gelmeden önce bu koltukları benim için çıkarttı. Tekrardan Ford Başarı buradan teşekkür ederim. Ondan dolayı burada etiket var, orada etiket var, şuralarda etiket var. Bunlar sıfır olduğu için araç daha yeni geldi. Şöyle yapalım. Nasıl görünüyor bilmiyorum. Gayet iyi. Onun haricinde bahsedebileceğim adaptif hız kontrol sistemimiz var. Trafik levha tanıma sistemi. Bu çoğunlukla yurt dışına giden araçlarda, Avrupa araçlarında, Asya araçlarında var. Ama bizimki de Avrupa olduğu için niye bizim Türkiye'de yok demeyin. Bizim Türkiye'deki yollarımız malum. Hani şeritlerimiz pek belli değil. Hani tabela bir var bir yok hesabı silik olduğu için şu araçta bu yok. Ama bu araçta gelmesi beni sevindirdi. Gelişmiş otomatik park sistemi var. Şerit takip sistemi ve şeritte kalma yardımcısı. Bu gayet güzel. E-call acil durum arama yardımı. Şu tavandaki SOS'imiz. Ondan sonra şerit takip sistemine bahsettik. Sürücü dikkat sistemi. Yani ben uyuyakaldığımda araba herhangi bana bir tepki veriyor. Kanka uykum var, sen yoruldun, sağa çek kahve iç. Benim aracımda var. Bunda da olması gayet güzel. Bu arada konu değişti. Şurada bir karbon fiber görünümü ya da karbon fiber var. Gayet hoş şu ortamımız. Şurası öyle. Torpidoya bir bakalım. Torpidomuz küçük. Hani o kadar şey beklemeyin. Abi torpidosu büyük olsun hesabı demeyin. Şurası güzel. Şuraya bir kitaplık gibi aynen. Oraya koyalım. Şuramız geniş. Şöyle uzuyor boydan boya. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Şuralarımız var. Buralar yine deri. Boydan deri burası. Gayet güzel bir tasarıma sahip. Aracın iç donanımına geçelim. Devam edelim. Daha doğrusu yükseklik ve dengelik ayarlı direksiyonumuz var. Yukarı aşağı, ileri geri. Şöyle spor daha güzel olur. Şuradan ayarlayabiliyoruz şöyle. Böyle ayarlayabiliyoruz. Onlarca elektrik destekli direksiyon sistemimiz var. Deri kaplı direksiyon ve vites topuzu. Bu manuel şanzımanla da geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burası da deri. Ondan dolayı bilginiz olsun diye de. Hani ST-Line almayıp başka bir paket alırsanız geliyor. Alüminyum jant setimiz şöyle geliyor. Ondan sonra ısıtma direksiyon, ısıtmalı ön koltuklarımız var. Manuel klimamız var. Elimizle ayarlıyoruz. Dijital iklim kontrolü, otomatik klima, tek tuşla açılıp kapanan ve elektrikli ön camlar. Şöyle açalım. Böyle açılıyor. Arka camlarımız herhalde, evet bakayım, filmli. Onun haricinde şöyle tekrar bir atladım yer alalım. Kumaş döşeme koltuk. Burası kumaş. Şu kenarlar deri. Bu gayet hoş bir tasarım olmuş.
ST-Line Sensico tasarım dikişli detaylı koltuğu. Arkadaşlar bu kırmızı ST-Line olduğu için buralar kırmızı tasarım yapılmış. Onun haricinde şöyle tekrar atladığım yer var mı? Bakayım bir düşüneyim. Bluetooth ve USB bağlantı noktamız var. 4.2 inç yol bilgisayarımız var. Burası 4.2'ymiş, özür dilerim. Burası da 12.3 dijital yol ekranımız. Otomatik kararan iç dikiz aynamız var. Bu çoğu araçta yok. Bu gayet hoş olmuş. Otomatik yanan farlar, otomatik yanan uzun far, 60-40 oranda katlanan arka koltuklar. Anahtarsız çalışma, ambiyans, LED ışıklandırma. Ambiyansımız nasıl diyeyim size? Ha, şöyle mavi. Herhalde bu rengi değişiyor. Ben de pek bilmediğim için tekrardan bakacağım. Ben aracı bir çalıştırayım. Yarım kontak olsa bir yapayım, size göstereyim. Aracımızın arka tarafı bu şekilde. Oramız öyle, buramız böyle. Bu taraf tek sisimiz var. Bir bakayım tekrardan, bir de dörtlülerimizi yakalım. Tamam, anahtarın içinde kapını açtım ama lütfen sessiz ol benim için. Aracın ön tarafına geçeyim. Bu arada aracın uzunlarını yaktım, sisini yaktım. Bu şekilde yanıyor. Kamerada büyük ihtimal pırpır gidip gelecek. Bu şekilde yanıyor. Şöyle göstereyim. Değişik bir far tasarımı sahip, çift katlı. Bu şekilde. Şurada bir var. Bir de şurada var. Burası şeyimiz, sinyalimiz. Yanan öyle. Ön tarafta şu olabilirdi. Kayar led sinyal sistemi olabilirdi. Gayet şık durdu ama gayet iyi aracımız. Bu şekilde arka tarafımız, stoplarımız böyle, sistemimiz böyle. Şurada üçüncü bir stopumuz var. Balık sırtımız var. Orada arka sileceğimiz var. Rüzgar korumamız var. Baş katlamamız var. Arka tarafımız body kit'te geliyor. Tüm araç body kit'te geliyor. Tek egzoz çıkışımız var. Bu öbürleri gibi işte 100 lira 50 lira sahte değil. Gerçek fabrikasyon. Şöyle bir bakalım. Atladığımız yer var mı? Gayet yok. Aracımızın bu arada burasında bir kolçak dayama sistem var. Şöyle içi açılıyor. Bu çıkıyor. Şurada bir girişimiz var. USB girişimiz. Onun haricinde burada bir şeyimiz var. Kutumuz var. Hani kolaylık olsun diye. El frenimiz manuel. Su koyma kaplarımız. Anahtar. Start stop. TCS off modlarımız var. TCS off ne olup olmadığına bir bakayım. Arkadaşlar bu arada bahsedeyim. Aracımız full donanım. Metalik boya, konsantrasyon, renk tavan şeklinde geliyor. ST line olduğu için bu jantlarımız geliyor. Bakalım kaça kaç. Burada kontantine ile geliyor. Burada bakayım size boyutunu vermeye çalışacağım. Bu şekilde geliyor. 215'e 50 R 18V şeklinde geliyor. Yalıtımımız bu şekilde. Şöyle göstereceğim. Paçalımız var orada. Yalıtımı gayet iyi. Bir de müziğini dinleyelim.
Something about me craving got you going.
In every space that we're alone in.
Arkadaşlar şunu belirtmek isterim ki ses sistemi harbiden başarılı. Yani şunu demek isterim, kapıya kolumu dayadım. Kapıya kolumu dayadığım anda müziğin patlamasıyla birlikte harbiden kolumu titretti. Basları gayet iyi. Bir de bununla siz oynarsanız hele ki bitti. Kornamız da böyle. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bundan sonra eğer vaktim olursa Ford Kuga'yı inceleme fırsatım olacak. Ranger, yani Ranger açıksa onu inceleyeceğim. Başka bayilerle anlaştım. Onlarla konuşacağım. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımızı takip alın. Bildirimleri açın. Instagram'da Mr. Dev, yani YouTube kanalıyla Devmation takip etmeyi unutmayın ve nasıl diyeyim, Metmello ve Mr. Dev'i de takip etmeyi unutmayın. Herkese teşekkürler. Kendinize yakın, görüşürüz. Sahip olmak istiyorsanız 350.400 TL bir fiyat biçiyorsunuz. Bu tabi kaskosu, trafiği, sigortası vesaire hariç. Şöyle tekrar göstereyim. Aracımız bu şekilde. Buradan tekrardan Sincan, Ankara, Ford Başar Bayisi'ne teşekkür ederim. Burada başka bir tane daha Ford ST Line'ımız var. Bu da sıfır. Orada Kuga var. Başka bir Kuga var. Focus'larımız var. Transitler var. Büyük transitler var. Focus'lar arkada yatıyor. Fırsat buldum. Bunu çekeyim dedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.